Merhaba. Doping hafıza ile tanışmadan önce onu dersin başına oturtmak bizim için çok zordu. Çalışırken yanında duruyordum ve zamanımın çoğu onu ders çalıştırmakla geçiyordu. Bu benim için de çok zordu. Doping hafıza ile tanıştıktan sonra hayatımız değişti. Evimize yeni bir düzen geldi. İnteraktif konu anlatımıyla dikkati dağılmadan eğlenerek ders çalışıyor. Bilgisayarımızı açıyoruz ve ev ödevlerini rahatlıkla yapıyoruz. Çalışan ve evde olan anne babalar için çok büyük bir konfor. Pedagog onaylı olması da ekstra işimi rahatlatıyor. Oyun tarzındaki içerikleriyle kızım hem eğleniyor hem de çok güzel öğreniyor. Doping hafıza ile ders çalışmak çok ama çok güzel.